Papa Francis'in cenaze töreniyle ilgili bir ayrıntıyı şimdi ekranlarımıza getireceğiz. Trump, Papa Francis'in cenaze töreni için gittiği Roma'da Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile görüştü. Trump, Zelenski'den koşulsuz ateşkesi kabul etmesini istedi. İçerikten çok görüşmenin fotoğrafı dünyada gündem oldu.
Herkese açık alanda iki sandalye üzerinde kafa kafaya verdiler. Onlar konuşurken yanlarından başka ülkelerin liderleri geçti. Onlarsa birbirlerine eğilerek konuşmaya devam etti. A B D Başkanı Donald Trump, Beyaz Saray'da rezil ettiği Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenskiy ile bu görüntüyü verdi. Görüşmenin içeriğinden çok bu ilginç görüntü dikkat çekti. Görüntüler Roma'da Papa Francis'in cenaze töreni öncesi kaydedildi. İki lider Aziz Petrus Bazilikası'nda bir araya geldi. Görüşmeden saatler önce Trump Zelenski'yi uyaran bir paylaşım yaptı. Trump, o paylaşımında nadir toprak elementleri anlaşmasına ilişkin belgelerin henüz imzalanmadığını belirtti. Sonra da Zelenski ile bir araya geldi. Ukrayna Cumhurbaşkanlığı ofisinden yapılan açıklamada ikilinin görüşmesinin olumlu geçtiği belirtildi. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada ise toplantı çok verimli bir görüşme olarak nitelendirildi. Daha fazla ayrıntının ilerleyen zamanlarda açıklanacağı belirtildi. Zelenski, Trump ile görüşmesine ilişkin sosyal medyadan açıklama yaptı. Rusya ile olası koşulsuz ateşkes konusunu ele aldıklarını belirtti. Zelenski ayrıca tam ve koşulsuz ateşkesin sağlanması ve savaşın tekrarlanmasını önleyecek güvenilir ve kalıcı barış hakkında konuştuklarını kaydetti.
Bayraktar T B üç insansız hava aracı